seventy-two hour, goddamn, I feel amazing. Damn, I'm in the matrix. My mind is living on cloud nine, and this nine is never on vacation. Start up that Maserati.
Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'ta gördüğünüz üzere arkadaşlar Adopt Me'de e, arkadaşlarımın evlerine bakacağım ve bu evlere puan vereceğim. Bu arada arkadaşlar ben puan verirken de arkadaşlar siz de e, bu arkadaşlarımıza yorumlar kısmından puan verebilirsiniz. Hangisinin evi daha güzel olmuş, karşısına ismi yazınız, karşısına da puanı veriniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu videoya geçmeden önce sizden bir isteğim var. Bana destek olmak istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız derim. Ve hadi başlayalım. Yorumlar kısmına da güzel bir yorum bırakınız lütfen. Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar bu Selin'in evi, yani bu arkadaşımızın evi. Bir bakalım arkadaşlar nasıl olmuş. Evet, burada bir banyomuz güzel bir şekilde gördüğünüz üzere arkadaşlar böyle güzel bir duşakabin olmuş. Güzel yani. Burada bir çamaşır makinesi güzel yapmış. Ee, burası girişimiz olmalı. Hello diyor. Tamam. Güzel olmuş. Burada çocuğu gitmeyiniz, suya düşer diyor. Çok güzel olmuş. Sonra burada e, pembe paracıklar falan var. Burada şey var, disco yeri. Burası güzel bir şey olmuş, şezlong. Sonra burada su akma şeyler var. Bunlara bayıldım arkadaşlar. Şu anlık arkadaşlar puanım e, dört. E, siz ne vereceksiniz merak ediyorum. O yüzden yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Bu arada arkadaşlar hangi oyunun videosunu çekmemi istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına da belirtebilirsiniz. Devam ediyorum. Burası da güzel bir yer olmuş arkadaşlar. Ee, bir sorun varmış, vardı. Onu çözmeye gittim. Bu arada e, buraya bakmıştık herhalde. Aynen, buraya da baktık. Buraya da baktık arkadaşlar galiba. Hayır, buraya bakmadık, pardon. Ee, bu güzel olmuş bu mutfak. Yani güzel yapılmış. Burada bir şey var galiba. Ha, ampulmüş, tamam. Burası süper olmuş. Sonra karşıda bir televizyonumuz var. Ee, bakalım başka ne var kaçırdığımız. Buraya da baktık. Buraya da baktık. Burası, buraya baktık. Güzel olmuştu.
Güzel bir yer. Tamam. Bu ev arkadaşlar şu an puanım on üzerinden on. Güzel olmuş. Güzel arkadaşımız çok güzel yapmış. Ee, şimdi Meleğe bakıyoruz. Melek arkadaşımızınkine bakacağım. Evet arkadaşlar. Evet. Bekleyin. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum. Bu e, Melek arkadaşımızın bu arada bu arkadaşımıza da dediğim gibi e, şey ismini yazıp yorumlara karşısına puanlandırmayı unutmayınız. İlk başta arkadaşlar fırından başlıyorum. Fırın dediğim yani mutfaktan, pardon yanlış söyledim. Fırın gördüğümden o yüzden burada fırın var ya, o yüzden dedim. Ee, burada arkadaşlar yukarıda güzel sakin bir alan var. Güzel yapmış. Ben de aşağı indim. Burada da su yerimiz var. Burası şey olmalı herhalde, gelene e, misafir ağırlama yeri. Yani ofis gibi bir şey yapılmış. Ama beğendim. Burada güzel bir dekor var. Bakayım şurası nasıl olmuş. Evet, çok güzel olmuş. Ee, burada şey var. Giysi açılacak yeri. Yukarıda bir şey yok şu anlık. Bakalım daha neler var. Bu da ofis. Aynen, burası ofis olmalı. Ee, başka ne var? Bir bakayım. Neyse arkadaşlar, bu ev ve oyununuz nedir? Bunları kesinlikle e, yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Ben bu eve on üzerinden e, beş veriyorum. Çünkü ev küçük olduğundan dolayı e, çoğu eşyalar sığmayık. Ama yine de güzel olmuş. Eline sağlık. E, çok güzel dekoru var. Dekoratifi çok güzel.
Sonra çok güzel yapmış arkadaşımız. Burası bayağı iyi bir yer. Başka alanımız yok gibi. Bu arkadaşımıza ne e, kaç puan vermek istiyorsunuz onu yazabilirsiniz. Bu arkadaşımızı da geçtim. Diğer arkadaşımıza gelelim. Hadi bakalım. Ben hemen diğer arkadaşımızın evine gidelim. Evet arkadaşlar, arkadaşımın evine geldim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ee, son arkadaşımın evi. Bu da arkadaşlar Yavuz. Şu anda kardeşi oynuyormuş. Neyse ben videoma döneyim arkadaşlar. Son ev bu.
Örümcek vardı, öldü.
Evet arkadaşlar, son arkadaşımın evi. İsmi Yavuz. Şu anda kardeşi oynuyor. Neyse videoma dönelim yine dedim. Ee, şu anda eve bakıyorum. Siz de yorumlar kısmında puan, puanlandırmayı unutmayınız. Ee, ismini yazıp sonuna şey yazabilirsiniz. Ee, puan verebilirsiniz. Ee, şu an mutfaktan başlayayım. Ee, burada güzel bir dekoratif var. Güzel duruyor mutfak. Burada bir pet yeri var. Farklı böyle girişi var. Sonra burada televizyon yeri. Güzel yapmış. Ee, aşağıya inelim arkadaşlar. Burada bir kütüphane görüyoruz. Burada bir logo var. Bilmiyorum açıklaması ne. Burada bir kitap okuma yeri var. Burada e, havuz manzaralı yemek yeri var. Ee, yukarı çıkalım. Yukarıda arkadaşlar böyle çocuk odası gibi bir yer var. Ee, böyle görüyoruz. Bakalım burada da kendi yerini yapmış. Yatak odası gibi. Bu arkadaşımızın evine şu anlık on üzerinden yedi veriyorum arkadaşlar. Bu ev güzel olmuş. Ee, siz kaç puan vereceksiniz merak ediyorum. O yüzden arkadaşlar yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Ee, şuradan bakalım. Şimdi arkadaşlar e, ben arkadaşlarıma söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bunun gibi daha çok videolar istiyorsanız e, yorumlar kısmına da yazmayı unutmayınız. Ee, şey, bu videoma da on like gelirse sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.